Selamünaleyküm arkadaşlar. Bagaj kapağımız açılmıyor. İçeriden açacağız. İçeriden açma yöntemi var. İçeriden açmaya çalışacağız arkadaşlar. Şöyle aracımızın koltuklarını yatırıyoruz. Açtıktan sonra göstereceğim. İçeride pim var. Pimi sol tarafa doğru itekliyoruz. Tornavida yardımıyla veya sert bir cisimle, tornavida tarzı bir şeyle. O şekilde açacağız arkadaşlar. Arkadaşlar açtık. Şöyle göstereyim. Şurada yeri var arkadaşlar. Oraya tornavidayla sol tarafa doğru açıyoruz. Bagaj kapağımız açılıyor. Bakalım sorunu nerede göreceğiz, nerede bulacağız. Arkadaşlar bagajın niye açılmadığını buldum. Büyük ihtimalle şu borunun içindeki kablo keçesinin içindeki kablolar kırılmış. Bakalım bunları birleştirelim mi? Bir de öyle deneyelim. Arkadaşlar şöyle kabloyu birleştirdim. Şöyle göstereceğim. Şu bizim bagaj kapağındaki düğme, basıp açtığımız düğme, şöyle şase yaptırıyoruz. Zaten düğmeye bastığımızdan da şase yapıp açıyor. Bu şekilde zaten açık olduğu için açmıyor. Yani kablo kırık olduğu için arkadaşlar şu şekilde açıyor. Bizim burada kablolarımız kırıldığı için o yüzden açılmıyormuş arkadaşlar. Toplayalım. Arkadaşlar bir de önemli bir konu. Böyle bir arızaya denk geldiğiniz zaman Megane'larda kabloların hepsi siyah. Hepsi aynı renkte. Yani bunları birbirinden ayırt etmek için ben şöyle kafalarına bant, şu ikisine, öbürüne takmaya gerek yok diye düşündüm. Zaten bantladığım kabloları birbirine bağlayacağım. Yani Yani bu kabloların hepsini aynı renkte yapmanın maksadı ne, amacı ne? Onu anlamadım ben yani. Evet arkadaşlar. Bagaj kapağımızı yaptık, topladık. Şu şekilde göstereyim. Bir sorunu daha çözdük. Şu körüğün içindeki kablo kırılmış. Yani bagajınızda alınacak bir şey olur. Bagajınız açılmaz. Arkadaşlar, koltukları yatırıp şuradan şu şekilde, şurada beyaz buton var. Butonu kaydırdığınız zaman zaten otomatik olarak açılacak. Bir sorunu daha çözdük. Herkese eyvallah.